Türk Edebiyatı dersinden merhaba arkadaşlar. Bu hafta mektup konusunu işleyeceğiz. Öncelikle mektup türünün dünya edebiyatındaki yeri nedir? Buna bakalım. Bunun ardından Türk Edebiyatı'na geçiş yapacağız. Mektup dediğim zaman dünya edebiyatında Latin edebiyatına dayanır geçmişi. Bunu özellikle bilmemiz gerekiyor. Yine test sınavlarında sizin karşınıza çıkacak bilgiler arasında. Mektup türünün ustaları 18. yüzyılda yetişmiştir. Yüzyıllara lütfen dikkat edelim. Yüzyıllar bizim için artık bu edebi türlerde önemli olacak. Özellikle Fransa'da Voltaire ve Rousseau bu türün en çok kullanılan sanatçıların başında gelecek. Mektup türü hikaye ve romanların yazımında da kullanılmıştır. Bazı sanatçılar daha etkili olur düşüncesiyle mektuplarını roman tarzında kaleme almışlardır. Bunlardan biri özellikle şu dönemde sizin okuduğunuz Halide Edip Adıvar'ın Handan isimli eseri. Ona da birazdan değineceğiz. Dünya Edebiyatı dediğimde Goethe'nin Genç Werther'in Acıları ve Balzac'ın Vadideki Zambak isimli eseri mektup türünde yazılmış bir romandır. O yüzden bu iki tür de bizim için önemli gençler ve iki kitap da gerçekten çok çok güzel bir kitap. Okumanızı tavsiye ederim. Bunun dışında Türk Edebiyatı'nda mektup nedir? Şimdi ona bakacağız ama burası bizim için önemli. Özellikle Türk Edebiyatı'nı divan edebiyatından başlatmak istedim ki bu konuya öncelikle görün ve dikkat edin, önemseyin diye. Divan edebiyatında mektup kelimesi için inşa, şurada bir de şapka olacak arkadaşlar. İnşa yani düz yazı ifadesi kullanılacak. Bunun dışında mektupların toplandığı eserlere ise münşaat adı verilecek. Lütfen arkadaşlar bunları yazın ve bunları öğrenin. Ezberleyin demek istemiyorum ama öğrenin, kalıcı bir bilgi olsun sizde. 16. yüzyılda yaşayan Fuzuli ise Şikayetname eseriyle bu türün ilk örneğini vermiş olacak. Şikayetname eseri bizim için çok çok önemli bir eser. Milli Eğitim kitabınızda Şikayetname'den bir alıntı var. Çok güzel bir alıntı. Onu okumanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca tarihi şahsiyetler arasında da manzum mektuplar yazma geleneği vardır. Kanuni ile oğlu Beyazıt arasındaki mektuplaşmayı biliyorsunuzdur. Yıldırım Beyazıt ile Cem Sultan arasında olan mektuplaşma zaten tarihte çok önemli bir yere sahip. Fatih Sultan Mehmet ile babası arasında mektuplaşmalar var. Bunun gibi tarihte birçok mektuplaşmaya yer verildiğini zaten biliyoruz.
Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'tan sonra önem kazanmaya başlayacak mektup. Arkadaşlar, Tanzimat bizim için çok önemli. Tanzimat döneminde birçok yenilik oluyor zaten. Mektup da Tanzimat döneminden sonra önemsenecek. Daha öncesinde münşaatlarda özel ve resmi mektuplara yer verilirken, yalnız şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bu eserlerin dili süslü ve sanatlı. Yani divan edebiyatında yazılan inşaların dili süslü ve sanatlı. Bu yüzden de eski mektuplardan yaşayışımız hakkında bilgi almamız çok çok zor oluyor bizim için. Tanzimat'tan sonra ilk ilgi çekici mektuplar Akif Paşa aracılığıyla yazılacak. Akif Paşa bizim için önemli. 1885'te ise yazdığı mektuplar basılacak. Bunun dışında bazı sanatçılar ise mektuplardan oluşan romanlar, hikayeler, anılar, gezi yazıları kaleme almaya başlayacaklar. Özellikle roman bizim edebiyatımızda mektup türünde önemli bir yere sahip olacak. Roman türünde yazılmış Handan gibi birçok eserin olduğunu birazdan göreceğiz. Bunun dışında mektup türünde eser veren sanatçılarımızı görelim. Namık Kemal'in Hususi Mektuplar isimli eseri, Abdülhamit Tarhan'ın Mektuplar isimli eseri. Gençler, ya bu isimlerin hepsi önemli aslında da. Özellikle Abdülhamit Tarhan dediğimde dikkat edin. Abdülhamit Tarhan'la ilgili vereceğim size birçok bilgi olacak ileriki zamanlarda. Muallim Naci'nin ise Muhabberat ve Muhaverat isimli eserleri yine önemli eserler arasında yer alacak. Bunun dışında biraz önce bahsettiğim mektuplardan oluşan romanlar neler? Hadi gelin ona bakalım. Halide Edip Adıvar'ın Handan isimli eseri. Bu zaten sizin bu dönemde okuyacağınız kitaplar arasında lütfen Halide Edip Adıvar'ın Handan isimli eserine önem verin gençler. Severek okuyacağınız bir kitap. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın ise Mutallaka ve Sevda Peşinde bizim için önemli. Reşat Nuri Güntekin dediğimde de Bir Kadın Düşmanı isimli eseri bizim için önemli bir yer. Mektup türünde yazılan gezi yazıları dediğimde arkadaşlar mektup türünde yazılan gezi yazıları, özellikle gezi yazıları dediğimde sizin aklınıza gelecek olan isim Cenap Şahabettin olacak. Cenap Şahabettin'in Hac Yolunda ve Avrupa Mektupları bizim için önemli bir yere sahip. Ahmet Rasim'in ise Romanya'ya Mektuplar isimli eseri yine önemli.
Bunlar dışında Nurullah Ataç'ın Okura Mektuplar isimli eseri mektuplardan oluşan bir deneme kitabı. Gençler, şimdi Nurullah Ataç dediğimde lütfen bu isme dikkat edin. Cumhuriyet döneminde sıklıkla karşımıza çıkacak çok önemli yazarlardan biridir Nurullah Ataç. Denemede özellikle ön planda olan bir isim. Denemeye ben ülkesi diyen bir isim ve Nurullah Ataç, sadece ve sadece Nurullah Ataç dediğimde deneme kitabı mektuplardan oluşuyor. Onun dışında deneme kitabının mektuplardan oluşan bir yazarımız yok. O yüzden lütfen bu isme dikkat edelim. Cumhuriyet döneminde bazı sanatçıların mektupları ise kitap haline gelecek. Bunlar neler? Şimdi bunlara bakalım. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar kitabı bizim için önemli. Lütfen burada şunu yapın arkadaşlar. Ziya'ya Mektuplar isimli eser Cahit Sıtkı Tarancı'ya ait. Yani bu şekilde ezberlemek zorundasınız. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Mektuplar isimli bir eseri var. Nazım Hikmet'in ise Kemal Tahir'e Hapishaneden Mektuplar isimli eseri yine bizim için önemli. Bunun dışında zaten bu isimleri biraz önce gördük. Bir de şöyle genel bir tabloda görün istedim. Türk Edebiyatı'ndaki mektup türünün temsilcileri Namık Kemal, Ziya Paşa, Halide Edip Adıvar, Cahit Sıtkı Tarancı ve Abdülhak Hamit Tarhan bizim için en önemli isimler arasında yer alıyor. Dünya edebiyatında ise mektup türünün temsilcileri dediğimde ilk temsilcisi Cicero bizim için çok çok önemli. Fransa'da ise Voltaire ve Jean-Jacques Rousseau mektup türünün çok kullanılan sanatçıları arasında yer alacak. Lütfen şu isimleri defterimize yazalım. Bazı sanatçılar romanlarının daha içten ve etkili olması için mektup türünde yazıyorlar. Bunlardan biraz önce zaten bahsetmiştik. Balzac'ın Vadideki Zambak isimli eseri ve Goethe'nin Genç Werther'in Acıları bizim için önemli. Yine her ikisi de sizin sınavlarda karşınıza gelebilecek isimler. Mektup türünün özelliklerine geçeceğim şimdi. Mektup türünün özelliklerine geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biraz önce size verdiğim isimlere lütfen defterinize yazın, not edin. Size bütün mektup türünde yazan sanatçıları vermedim. Özellikle testlerde karşınıza çıkabilecek olan isimleri verdim. O yüzden bunları lütfen öğrenelim. Özelliklerine geldiğimde mektubun özel mektup, Edebi mektup, özellikle özel ve edebi mektubun karşılaştırmasına bakacağız ilerleyen saatlerde. Resmi mektup bizim için önemli. İş mektubu yine önemli. Bunların arasında bir de dilekçe nasıl yazılır? Bu da bizim için önemli çünkü onu göreceğiz. Bunun dışında özel mektuplarda gönderici ile alıcının birbirine karşı özel durumunun yanında ele alınan konu da metnin üslubunu belirler. İş mektupları açık ve sade bir anlatımla yazılır. Kesinlikle önemli bir bilgi. Dost ve arkadaşlar arasında konuşabilecek konular mektuba yazılır ama bunlar özel mektubun içine girer. Özel mektuplar değerini ve gücünü kesinlikle içtenlikten, samimiyetten alır. Dilekçe de bir iş mektubu sayılır. Fakat aralarında küçük ayrımlar vardır. Bunlar neler? Yine dersimizin ilerleyen dakikalarında göreceğiz. Dilekçeyi kısa ve özlü yazmak gerekir. Ayrıca mektup, roman, öykü gibi türler için de kullanılabilir. Şimdi mektup nedir? Şu ana kadar işledik. Tanım olarak bir de bakalım mektup neymiş? Uzakta bulunan herhangi bir dosta, arkadaşa gönderilen ya da kamu kuruluşları arasında haberleşmeyi sağlayan bir yazı türüdür. Mektuplarda dilek ve arzu bildiren duygu ve düşüncelere yer verilir. Bunun dışında mektupta kullanılacak anlatım, bunu okuyacak kişinin kültür düzeyine göre ayarlanır. Arkadaşa yazılacak bir mektupla bir büyüğe yazılacak mektup arasında üslup açısından fark olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Mektuplar 4 grupta sınıflandırılır. Bunları biraz önce zaten görmüştük. Özel mektuplar, edebi mektuplar, resmi ve iş mektupları. Bunların arasında bir de dilekçeyi göreceğiz. Açık mektuplar. Şimdi bunlar neymiş sırasıyla görelim. Özel mektuplar dediğimde akraba ve dost gibi yakın çevredeki insanlara yazılan mektup çeşididir. Bu tür mektuplarda doğal ve samimi olmak ön plandadır. Sanatçı ve edebiyatçıların daha çok genel konular üzerinde yazdıkları özel mektuplara ise edebi mektup denir. Edebi mektupla özel mektubu lütfen birbirine karıştırmayalım. Özellikle sınavda edebi mektupla özel mektubu ayırt ediyor musunuz? Bu konuda sizin bilginiz sınanır.
Özel mektupları yazarken dikkat edilecek özellikler neler, buna bakalım. 1. Mektup yazılacak kağıt şekil yönünden düzenli ve temiz olmalı. Mektup mürekkepli ya da tükenmez siyah kalemle yazılmalı. Mektubun sağ üst köşesine tarih, gençler özellikle bu bizim için önemli. Mektubun sağ üst köşesine tarih, yanına da yazıldığı yerin adı yazılmalı. Nerede yazılıyor? Mektubu göndereceğimiz kişinin genel özelliklerine göre, yani yaşına göre, kültür seviyesine göre, yakınlık derecesine göre hitap cümlesi değişir, değil mi? Mektubun sağ alt köşesine ise ad soyad ve imza atılmalıdır. Lütfen şunu karıştırmayalım bakın. Mektubun sağ alt köşesine imza atılacak. Sol alt köşesine değil. Lütfen burayı çok dikkat edin. Mektubun sol alt köşesine ise adres yazılmalıdır. Şimdi Leylim Leylim. Bu kitap hepiniz tarafından bilinen bir kitap. Ben size dönemin başında mektuplar Ahmet Arif'ten bahsettiğimde bu mektuplar kitabından bahsetmiştim. Hatta bu kitabı bir öğrencim aldı diye hatırlıyorum. Hala sanırım bana gelmedi bu kitap. Çok çok değerli bir kitap. Ahmet Arif'in Leyla Erbil'e yazdığı mektuplardan oluşan bir kitap. Bunun dışında Nazım Hikmet'in Pirayiye Mektuplar isimli eseri var. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Ziya'ya Mektuplar isimli eseri var. Cahit Zarifoğlu'nun Mektuplar isimli eseri var. O Mektuplar isimli eserinde birçok yakın arkadaşına, dostuna yazdığı mektuplardan oluşuyor. Mektuplar kitapları her zaman zaten benim ilgimi çekti. Orhan Veli Kanık'ın yine mektuplardan oluşan kitabı var. Sabahattin Ali'nin eşine ve kızına yazdığı mektuplardan oluşan kitabı var. Bu kitaplar çok değerli kitaplar arkadaşlar. Okurken bence sizin de hoşunuza gidecek kitaplardan biridir diye düşünüyorum. Bunu da söylemek istedim. Bunu söyledikten sonra edebi mektuplara tekrar geçiş yapalım. Edebi mektuplar dediğimde yazarları, içerikleri ve ifade şekilleriyle özel mektuplar içerisinde ayrı yer tutar ve ayrı şekilde ele alınırlar. Edebi mektuplarda mektubun yazıldığı dönemin edebiyat ve düşünce olaylarına yer verilir. Bunun dışında yazar karşısındakine öğüt verir, yol gösterir. Eski dönemlerde bu tür kişisel edebi mektuplar, mektubat bizim için önemli.
Mektubat ismiyle anılması, adı altında toplanır ve geniş kitlelerinde okuyabilmesi için yayımlanır. Burada bizim için en önemli şey edebi mektuplarda mektubat ismini unutmamanız. Bunun dışında edebiyat ve düşünce olaylarının yer aldığı ve yazarın karşısındakine yol göstermesidir. Bunun dışında düşünce ve edebiyat alanındaki görüşleri sergilemeleri bakımından mektupları yayımlanan yazar ve şairlerimiz de vardır. Bunlar neler? Hadi gelin en baştan görelim. 15. yüzyılda Alişir Nevai var. Kınalızade Ali var 16. yüzyılda. Yüzyıllar bizim için önemli. Lütfen yüzyıllara dikkat edelim. Veysi 17. yüzyıl, Ragıp Paşa 18. yüzyıl, Namık Kemal 19. yüzyıl, Ahmet Hamdi Tanpınar dediğimde ise 20. yüzyıl. Zaten Ahmet Hamdi Tanpınar Cumhuriyet dönemi sanatçılarından biri olduğu için 20. yüzyıl. Şimdi özel mektup ile edebi mektup arasındaki fark nedir? Bunu görelim. Bu bizim için önemli. Özel mektupla edebi mektubun karşılaştırılması ya da benzer yönleri sizin karşınıza sınavlarda gelecek. Özel mektup doğal ve içten bir anlatımı vardır. Günlük yaşamla ya da muhataplar arasındaki ilişkileriyle konulara yer verilir. Kişilerin özel hayatlarını konu edindiği için genel okuyucuyla paylaşılmaz. Bu bizim için çok çok önemli. Öğretici, bilgilendirici yönü yok denecek kadar azdır. Çünkü iki kişi arasında geçen özel bir mektup olduğu için yazım, noktalama ve anlatım bakımından kusurlar görülebilir. Herhangi bir problem olmaz bunda. Edebi mektuba geldiğimde ise edebi ve özenli bir dil kullanılır. Anlatımda ciddiyet ön plandadır. Bakın her iki mektupta iki kişi arasında oluyor ama edebi mektup dediğimde daha ciddi, daha edebi bir anlatımla karşılaşacağız. Sanat, edebiyat ve fikir konuları ele alınır. Toplumu ilgilendiren konulara değindiği için genel okuyucuyla paylaşılır. Ama özel mektuplar bakın genel okuyucuyla paylaşılmazdı. Öğretici ve bilgilendirici yönü güçlüdür. Yine buraya baktığımızda öğretici ve bilgilendirici yönü az olduğunu görüyorduk. Edebi yönü güçlü olduğundan yazım ve noktalama işaretlerine de dikkat edilir. Bunun dışında özel mektup ile edebi mektup arasındaki benzerliklere bakalım.
Mektupların yazımında aynı plan ve düzen kullanılır. Amaç bilgi, duygu ve düşünce paylaşımıdır. Gönderen ve alıcı olmak üzere iki muhatabı vardır. Gönderen muhatabıyla konuşuyor gibi üslup sergiler ve birinci tekil kişi ağzından anlatılır. Bunun dışında resmi mektuplara bu dersinde geçmeyeyim arkadaşlar. Bir sonraki dersimde resmi mektuplara geçeceğim ve buradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.